Öncelikle <clears throat> mesaj metnini okuyorum. Sevgili nokta nokta esnafım, bütün hepsine gitti. Virüs salgını nedeniyle yaşadığınız mağduriyetin farkındayız. Ve bu süreçte sizin yanınızdayız. Şimdi bu benim söylediğimde bir tane yanlış olursa istediğiniz gibi her türlü ortamda özür dilemeye de hazırım. Aşağıdaki platformlardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Başkent Mobil, Başkent yüz elli üç, ayrıca kriz masasının formu. Dayanışma bizi biz yapıyor, altı milyon yürek birlikte güçleniyor. Bize verilen e, listede bin sekiz yüz doksan altı berber, kuaför ve güzellik salonu var. Biz bunu ticaret odasından aldık. Bunlardan bin sekiz yüz yedi kişi başvurmuş. Bunların tamamına da beş yüz lira yatırılmış. Sözümüz söz. Gelin yazılı olarak biz size dekontlarıyla verelim. Peki biz bunları neye göre ayırdık sizce? Niye siyasi ayrım yapalım? Neden siyasi ayrım? Bu Türkiye'nin yahut da bu belediyede böyle bir yardım görülmüş müdür? Esnafa bu kadar sahip çıkma görülmüş müdür? Minibüs, halk otobüsleri destek aynen devam edecektir. Yaşar Neslihan da böyle bir şey kendisi dile getirebilirdi. Bunu çok gereksiz bir konuşma olarak görüyorum açıkçası. Bunların hepsini kaç kişiye kaç mesaj atılmış, bakın burada var. Bunu ben size verebilirim. Kaç kişiye mesaj atılmış, kaç kişi bize dönmüş, kaçına da ne şekilde yardım yapılmış. Her şey resmi. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Niye yalan söyleyeyim? Şimdi gelelim veresi defterlerine. Veresi defteri sizi çok rahatsız etmiş. Bir dahaki mecliste isterseniz şuradan bütün görüntüleriyle kime kaç para yatırıldığını da gösteririm size. Veya bir flashla gelin ben size vereyim, tek tek gidin o esnafın hepsini kontrol edin. Söyleyeceğim budur. Kimseyi ayırmadık, kimseyi de ayırmadık. Bunu söyleyeyim. Arkadaşımız biraz siyaset yapmış açıkçası. Bizim elimizdeki liste bu. Başka da belediyede berberler, kuaförlerle ilgili bir liste yok. Aldığımız bütün listeleri bir esnaf odası ve ticaret odasından aldık. Bize verilenler bunlar. bin sekiz yüz doksan altı berber, kuaför ve güzellik salonu. E buyurun. Berber odası başkanı yalan diyor şimdi. Ben size ne diyeceğim? Onunla, onunla çözün. İşte telefonda.
Evet, ben e, buradan e, hemen bilgiyi verelim.
İsim, isim aynı mı Ertan Bey?
Ber
Dernek başkanı. E sesli olarak dinletin. Gelin buraya, verin bana, ben sesli olarak dinleteyim. Aç sesini.
Böyle kara çalmaya gerek yok yapılan güzel bir işe. İsmini Berber Odası Başkanı Sezai Kara. İsmi de burada yazıyor. Evet Sezai Bey, dinliyoruz sizi. Bütün belediye meclisi dinliyor.
Öncelikle, öncelikle herkese selamünaleyküm diliyorum.
Aleykümselam.
Ee, şimdi bana sorulan bir soru vardı. Ee, üyeleriniz arasında ayrımcılık yaptınız mı diye. Ee, ben şunu söylemek istiyorum. Bizim üç bin tane üyemiz var. üç bin tane üyemizin telefon numaralarını belediyeye teslim ettik. Bizim hiçbir türlü insanlara ayrımcı şeyimiz söz konusu değildir. Bunu diyenleri de e, kınıyorum işin açıkçası.
Bir dakika Sayın Başkanım, bizim sorunun cevabı bu değil.
Peki Sezai Bey.
üç bin üyemiz var deniliyor ve siz bin sekiz yüz diyorsunuz. Kaç üyesi var sorar mısınız başkanım?
Evet. Bize gelen bin sekiz yüz doksan altı tane hepsine gönderdik.
Şu an peki kendisi ne diyor? Kaç üyesi var mı Sayın Başkanım?
Bir tane.
Şimdi biz, bizim en son sorduğumuzda belediye ile görüştüğümüzde e, bin sekiz yüz küsür tane başvurunun olduğu söylendi.
Evet.
Ama bizim üyemizin hepsinin bilgilerini ayrım yapmaksızın teslim ettiğimize dair bizim elimizde de belge var.
Evet. Üye sayısı kaç sizin?
Bizim şu anda üç bin, üç bini geçtik şu anda.
Şu anda geçtiniz üç bini.
Ama en son teslim ettiğimizde, en son teslim ettiğimizde
Bir saniye. Onun da bilgisini alacağım şimdi. Başvuran bin sekiz yüz yedi ve tamamına verildi.
Şu anda telefon hattında kendisi.
hayır, tamamı alamamış başkanım.
Hayır, bin sekiz yüz yedi kişi, bakın Sayın Başkan, burada açıkça söylüyorum, önerge sahibi de dinliyor. bin sekiz yüz yedi kişiye verilmiş, hepsinin de makbuzu var.
Sevgili başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum. Evet, e, şöyle söyleyeyim, alamayan berberler var ama parayı bana arıyorlar. Başkanım ben alamadım diyorlar. Diyorum ki sistem sorunu vardır.
Sayın Başkanım sorun.
Ya, ya alamayan, alamayan varsa benim hatam mı?
Belki başka bir şekilde alamadım. Değil başkanım.
Başkanım başvurup da alamayanlar var diyor. Bakın Sayın Başkanım şu anda
Alamayan demek ayrı, siyasi ayrım diye suçlamak ayrı.
Başkanım bakın az önce bin sekiz yüz üye
Başkanım öyle bir şey söz konusu olamaz. Yani biz
Bir dakika.
denildi, üç bin üye çıktı Sayın Başkanım bakın.
teslim ettik, biz teslim ettik başkanım onları. Alanlar aldı ve alanlar için de teşekkür ediyorum ama alamayanlar da var olduğu söyleniyor çünkü bize de geliyor bu şekilde.
Buyurun söyledi başkanım, alamayanlar var dedi.
Alamayanlar geliyor başkanım.
Evet, alamayan da varmış ama bize başvuru bin sekiz yüz yedi, bin sekiz yüz yediye de ver, verildi. Şu üç bini de sorguluyorum şimdi nedir diye.
Evet başkanım lütfen onu da sorgulayın resmi olarak.
Onun da cevabı geliyor.
Tamam.
Onun da cevabı geliyor.
Başkanım şu anda bakınız.
Yani bir defa böyle bir suçlama ayıp. İnsan gelir der ki Berbese Sezai Bey de neden bin sekiz yüz kişiye gitti, tamamını verilmedi diye gelip bize müracaat edebilirdi o tarihte.
Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum Sezai Bey. Bir dakika.
Sayın
Bakın bize gelen bin sekiz yüz doksan altı diyor mesajda. Bir arkadaşı görevlendirin. Bize gelen listeye baksın.
Sayın Başkanım.
Nerede hata var?
Çok bakın başkanım özür diliyorum. Siz onu konuştunuz. Şu anda da bakın be, yine berber olan Sezai Bey'le beraber çalışan Ümit Özdek eski Vuranket muhtarının kardeşi şu anda diyor ki kendisi de bir dakika bir dinleyelim. Ne diyorsunuz Ümit Bey?
Evet arkadaşlar, bu konuyu kapatıyorum. Başka okuyun. Devam edin. Nasıl? Neyse, bu konuyu kapattık arkadaşlar. Hata varsa düzeltilir ama gelen bize form bin sekiz yüz yedi tane, hepsini de gönderildi. Toplam dört yüz doksan bin yedi yüz seksen dört kişiyle iletişime geçtik pandemi süresinde. Hepsinin listesi var. Bunu alabilirsiniz. Evet, ikinciyi okuyalım.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na soru önergesi. Aşağıdaki sorularımıza Büyükşehir Belediye Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince yazılı cevap verilmesi hususunda gereğini arz ederiz. Gölbaşı Mezarlığı hakkında yirmi sıfır dört iki bin yirmi tarihli Hürriyet Gazetesi'nde çıkan Gölbaşı Mezarlığı'nda gasilhane, morg, mescit, V C ve musalla taşı ile ilgili çalışma takvimi içerisinde planlanmış olup en kısa sürede vatandaşlarımızın hizmetine sunulacağını bilgilerinize arz ederiz, haberiniz var. Bu haber üzerinden yaklaşık beş ay geçmesine rağmen gasilhane, morg, mescit, V C ve musalla taşı eksiklikleri halen tamamlanmamış olup eksiklikler ne zaman, ne zamana kadar tamamlanacaktır?
Yazılı olarak cevabını verelim.
Murat Ilıkan, M H P Grup Başkan Vekili.
Yazılı olarak cevap verelim.